Oğlum ana ekranımı ikinci ekrana aktarıyor. Karışıyor, bir şeyler oluyor.
Onu ayarlıyorsun ya. Onu ayar, şey ayarlardan ayarlıyorduk ya oğlum biz. Onları sikeyim. on sekiz milyon dinlenmiş bu. Şu da güzeldi bu arada. İkisi, ikisi de güzel.
altı ay içinde çoğaldı veletler. üç megapix tutarsız kliple mikrofon gördü anırdı herifler. Gençlerimizi maddeye alıştı mezarlık içinde.
Vallahi on numaraydı baba.
You know, everything to life. Madrid, Barcelona, Liverpool, Chelsea. Not pencil go to the school of life. Come on everybody. Sabah life. Nothing to life.
This is my life cheater.
Everything's life.
Ananı sikeyim ya. Oğlum su koydum şey aynı şeyde bardakta. Bak. Bu iki üç günlük kahveymiş amına koyayım. Bu suymuş. Ananı avradını sikeyim ya. Ay.
Life and love. Fuck Hasan and Max.
Ananı sikeyim.
Bir hafta kaldı la yine sınav var. Bir anda optik gördüm sıramda. Babamla ilişkim olacak aramda. Pirinçle lokumla okunmaz inanma. Okunmuş kalem taşırmaz optiği. Bu sınavda yemez V C taktiği. Ay bayılıyorum.
Çağırın taksi.
Otur lan yerine verirler tasdiği.
Kafede geçirdim koskoca seneyi. Boşa gitti bizim pederin emeği. Fizikle ilişik kobayız bu deneyin. Sınav sonucum tekrar deneyin. Matematik problem yok buna formül. Pink Floyd ömrüm Yılmaz Morgül.
Çok iyi lan harbiden ya.
Coğrafya önümde sadece sıra dağlar. Bir tek ağlarsa anam ağlar.
Hocam siz bilgili bir abiye benziyorsunuz galiba. Tabii canım, bunca yılımı versin.
Yarış atı gibiydim, koşmaktan bıktım. Testler yerine Facebook'a baktım. Annem dedi yolda erken. Dedem uzattı. Al sana zebze. Dershane yerine barlarda yattım. Karı kız yüzünden kitabımı sattım. Naneli şekerimi ağzıma attım. Gece geç yattım, kaydırma yaptım.
Bana göre değil homie kareli defter. Bana göre değil homie boş vaatler. Hani matematik ileride önümüze çıkardı. O zaman önümdeki X'i göster. Ne yapalım ama sıktı dersler. Bu soru geçen yıl çıktı derler. Sanki yurt dışına mal kaçırıyoruz aga. Sınavda beş kişi bizi gözetler.
Urfa'da Cambridge vardı da biz mi okumadık oğlum?
Bu sene de yaktık dosyayı.
Olmadı sene
Bu abinin sesi de güzel ama bak ha.
Bir daha benim hipotenüsün komşularını yenerim. Kimya, biyoloji bunlar baydı. Ders çalışmaktan şaftım kaydı. Dedim hoca bana bir bilgi ver. Varsa beni silebilen silgi ver. Sanki maraton gibi sınavın yolları. Oynat Uğur'cum, kaldır kolları.
Merhabalar, ben komşunun oğlu. Tek dostum var benim, o da doğru. Dört sene çalıştım, doldurdum oğlum. İnek diyenleri de takmıyorum. Kuzenim oluyor la, rasyonel sayım.
Komşumuz oluyor.
Fonksiyonel dayım.
Ömer, hafta sonu planın var mı?
Sınavı kazandım, diskolar.
Güzeldi be. Vallahi güzeldi be. Vallahi billahi. Ben ne yaptım burada? Battım yine amına koyayım ben. Wolf Team geçiyoruz bir de. Bu ne? Gel lan buraya. Ben hala batıyorum. Anasını sikeyim. Ben hala burada batıyorum ya.